Vay. Çok yakışıklı oldun ha.
Sağ ol. Bir şey eksik sanki.
Ne gibi abi?
Ha? Şimdi tamam bak.
Abi. Sen vallahi delisin ha.
Baba!
Getirdin mi E? Dinamit. Çıkaracak mı beni şimdi buradan? Ha?
Şimdi değil, plan yapmamız gerek. Acele yok.
Sen sevdin ha böyle bensiz. Hı?
Sevmedim. Sen gel.
Geleceğim. Merak etme, geleceğim. Karıcığım. Bir öpeyim seni. Yaptığını ödeyeceksin Eyşan. Haftaya planlarla geliyorsun ha.
Tamam. Haftaya planlarla geliyoruz değil mi anne?
Canım, hani bizim orada oturup beklediğimiz yer var ya.
Hı.
Sen git orada bekle beni, ben geleceğim birazdan. Babayla bir hasret giderelim.
Babacığım!
Hadi git anneyi bekle dışarıda.
Nasıl yaptın aynı şeyi? Önce dedim Ömer'in intikamını alıyor benden. Asıl suçlu kendisi ama benden alıyor intikamını. Tam Eyşan. Ama öyle değilmiş.
Cengiz, sen beni buraya bir şey için getirttin ya. Canı kullanıp. Sen onu söyle bana.
Ne acayip değil mi? Sen tıktın beni buraya. Her gün bir tarafımı kırıyorlar. Bildiğin cehennem içerisi. Ama yine sen kızıyorsun bana. Doğruyu söyle. Niye?
İstiyor musun doğruyu söylememi? Dürüst olayım mı? Sen beni çok seviyorsun ya. Hani deli gibi aşıksın ya bana. O yüzden. O sevgin var ya, o sevgin yedi bitirdi beni. Hapsetti beni. İstemiyorum yanımda olmanı. Ulaşama istiyorum bana.
Korkulur senden Eyşan. Dürüstlüğü bile böyle bir bıçak gibi savuruyorsun ya. Diyeceğim diyemiyorum çünkü dürüst değilsin. İşin doğrusu şöyle olabilir mi? Eyşan Ezel'i seviyor.
Ne diyorsun ya?
Ezel'in bir planı vardır. Ali'yi kandırırlar, Ali gider birini öldürür, suçu Cengiz'e atarlar. Nasıl? Böyle mi oldu? Ezel seninle oyun oynuyor.
Var mı başka bir diyeceğin?
Bahar'ı da seni de sevdiği yok Ezel'in. Ezel'in bir planı var ve ben biliyorum ne olduğunu. Bir düşün bir. Nasıl geldi bizim otele, nasıl kazandı güvenimizi. Bir düşün Eyşan, senden iyi bilen yoktur o oyunu. Nasıl ince ince döşedi taşları. Son dakikada yardıma koşan kahraman. Bahar'dan girdi, senden çıktı.
Ne biliyorsun?
Her şeyimizi ipotekledik bu adama. Öyle bir adam ki geçmişi yok. Araştırdım deli gibi, adamın 4 yıl öncesi yok. Yok, çıkmıyor. Adam bildiğin oyuncu, dolandırıcı, düzenbaz. Eyşan, Eyşan bir düşünsene. Nasıl yaklaştı sana? Bana. Bir geldi dağıttı ailemizi. Eyşan, bu adam kim biliyor musun? Bu adam senin babanın smokinli hali.
Ne biliyorsun?
Bildiğim tek bir şey var. Elindeki her şeyi alacak bu adam. Benden aldığı gibi oteli aldı bile. Bu sefer yalnız da değil, yanında o adam var. Canı kaçıran Ramiz dayı. Bu sefer ortada büyük bir oyun var Eyşan. Çok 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 büyük. Ve sen hayatında ilk defa, ilk defa piyonsun bu oyunda.
Bir şey bilmiyorsun.
Sen benden akıllısın. Ben ne zaman kalkacağımı bilirim masadan ama kalkamam. Sen kalk o masadan. Bunlar beni harcadılar. Seni harcamadan kalk o masadan Eyşan.
Bana iyilik ediyorsun yani.
Kadın anlamayacaksın değil mi? İstediğini yap bana. Ne istersen. Vazgeçiremeyeceksin beni seni sevmekten. Eyşan son bir şey daha söyle bana. Yaşadığımız her şey yalan mıydı? Hı? Bugüne kadar yaşadığımız her şey yalan mıydı? Doğruyu söyle.
Yalandı. Her şey yalandı. Yıllarca bugünü bekledim ben. Bırakacak mısın artık beni? Ha? Vazgeçecek misin benden?
Seninle bir işim yok ki. Koş şimdi sevgiline. Getir bana Ezel'i.